Ben Kerem.
Evet arkadaşlar, bugün iki kişilik oyunlardan yapacağız. Fark ettiyseniz dört kişilik turnuva yapacağız. Cezalı yapacağız. Ee, gözümüze yapacağız. Çok güzel olacak. Arkadaşlar kız birazcık böyle şey yapacağız çünkü onlara biraz hediye oluyor. Yapacağız ama kızlar güzel yapacak çünkü bize ceza oluyor. Şimdi arkadaşlar ka kap e, videosundan biz kaptanları belirledik. Yani takım belirledik.
Erkekler yani. Ee,
Sıla'yla ben takımız, e, Asya ile Kerem takım ve yenen takım Kinder yiyecek.
zaten sürekli
E, evet şimdiden alalım.
evet, ödülümüz de Kinder. Şunu bizi de koyalım.
Şimdiden herkes birer tane yesin çünkü Asya dayanamadı.
Alışmak. <laughs> Bu arada arkadaşlar Asya abone olmayı unutmayın. Kanalının linkini hayır.
Kerem'in kanalı var mı?
<laughs> Kanalının linkini aşağıda bulabilirsiniz.
Çok konuştuk.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar kap ka takım kaptanlarını da belirlediniz. Şimdi kap kaptanlar başlayacak. Hemen başlayalım. üç gollük arkadaşlar.
Nasıl? Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar dediğin kişiler
Yes! Görecekler. Kameraya geçeceğiz. Hayır, hayır, hayır! Evet arkadaşlar, ben bir daha bende, bende, makyaj bende, makyaj bende, makyaj bende. Makyaj bende.
Asya.
Az yeme, az yeme. Sen makyaj yiyemezsin.
Bak maç sonra.
Aa, arkadaşlar.
Yes.
Yeah!
Ben Kerem'e
Şimdi arkadaşlar yapacağız. Bu ikisi yarış.
yapıyorum.
Ee, hemen ezit diyelim, yeni bir maç başlatalım.
Bir şey söyleyeceğim. Ama ben de ilk önce versiyona gidiyordum.
Senin şeyin arkadaşlar hemen başlıyoruz.
Ben şey yapıyorum.
Topu beni. Tamam. Böyle diyeceksiniz.
Ben oynayamıyorum.
Hadi bu bölgede. Aynen de. Bu bölgede, bu bölgede.
Pardon. Dur bir dakika.
İkiniz de bölgenizde yapacaksınız.
Ben de
Ya sen kırmızı.
Ya bölgenizde yapacaksınız.
Allah'ım.
Bak bu bölgede yapacaksınız böyle, tamam mı?
Abla. Abla. Ya geriye. Ya.
hiç anlamadım.
Bakın.
Size bir Bir gol olsun mu?
Bak arkadaşlar şu şekilde şu bölgeden oynayacaksınız. Böyle ikiniz de renkleriniz sonunda.
Yani Asya ileri git Allah'ını seversen.
Nasıl gideyim?
Ya gel! Delirtme insanı.
Bence arkadaşlar e, kızlara şey yapalım. E, yapalım.
Bir şey.
Ay, araba yarışı mı?
Evet.
Hayır.
Ben yapamam.
Ama bir şey olsun.
Ama araba yarışı basit ki. Araba yarışını hemen açalım.
Ko Hayır, ben araba başında değil.
Zaten
Ya ben bildim.
Ben çok kötüyüm.
Buyurun.
Evet.
Sıla birdi. Nasıl başlanıyor? Şaşırdım mı?
Böyle yön verin.
He.
Elinizle oynayın, rahat yapın.
Nasıl ya?
Ben hangisiyim?
Yere gidiyorsun.
Bu nasıl oynanıyor? Bir dakika.
Sıla drift atıyor da.
Virüs ne demek?
Normal.
Gidemiyor.
Ya deli gibi.
Başka oyun yok.
Ya ama Eren abi sen öndeydin.
Ya!
Ya hayır.
Yerimize siz konuşacaksınız.
Ee, arkadaşlar.
Hayır abi. Asya yapma dur. Asya bak ilerleyeceksin.
Ama Eren abim de var.
Hayır.
İkisi de kazanıyor.
Anlamadım ki.
Oo hayır hayır. Galiba ben öndeyim. Ben ben.
Ya! Asya sana ihanet ediyorum.
Sıla final tur oynuyorsun, hadi bastır.
Tamam.
Sıla sen iyi kavradın ha işi.
Teşekkürler. Öyle şey.
Ha yine başladı.
Ya ama yapamıyorum ben anlamadım.
Ben hiçbir şey anlamadım ya.
Ya! Allah kahretsin.
Evet arkadaşlar. Hemen Sıla.
Hepsi evet.
Hepsini hepsini açık yok bunlara.
Hadi.
Senin yüzünden.
Ba. Bir daha söyle
İkiniz de kesin var ya sıfatınıza geçiririm.
Bir videoda mı şu an?
Devam ediyorum.
Ağlamak istiyorum.
Bak yana başlıyorum.
Güzel bir şey yap. Güzel şeyler.
Ben başlayayım mı lütfen?
Sıla bence sen bizi çek.
Tamam. Ben yapayım.
Sen de beni.
Ağlayacak şimdi.
Ee, ben buna yapıyorum.
Aa düzgün yap.
Bir dakika ama.
Arkadaşlar başlayalım. Ya, ya.
Gel.
<laughs> Tamam tamam düzgündüm. <laughs> Ağzına sokma.
Eren abi bıyık da yap.
Dur sakal yapacağım. Yok. Dur dur. Elim hareket ettiği için elim kayıyor. Tamam. Sıla başka ne var? Elimizde neler var?
Al şunu. Çok moda. Al, hayır bu kız.
Kerem! Hayır dur.
Dur.
Tamam Kerem.
Hayır bu değil. Bu.
Bu ne be?
Bu koyu kahverengi.
Bu ne?
O koyu, evet.
Ensar çekmeye devam et.
O koyu kahverengi. Şöyle dur.
Ben silerim bunu. Kerem!
İyice bandır, iyice.
Olanını seçmiş bir de. Üfler insan. Hayatında hiç mi makyaj yapmadın? <laughs>
Ya gel buraya.
O öyle. Zaten iyice
Anam.
Hareket edersen öyle olacak.
güzel yapamaz mısın? <laughs> Burnuma, burnuma sok.
Enen abi. Al far da biraz yap ya.
İğrenç mi?
Far yapayım dur.
Bir de
Al.
öf.
Ay ben neyi veriyorum? Al aynı fırçayla yap. Bari.
Git daha çirkin olsun. Ne oldum şimdi?
Bence gerçek. Dur şunu yapacağım dur.
Alsana.
Siyah olsun siyah.
Onu.
Dip boyası yapacağım.
Siyah yok. Dip boyası ne be?
Gel gel.
Ya.
Ay, dip boyası mı?
Çok kötü oldu. Çok moda oldum.
Ben buna dip boyası diyorum.
Dur dur.
Çok moda. Rastgele makyajdan daha mı kötü oldu acaba?
Dur az. Evet, rast dudağını yalnız şey sürmüştüm.
Maskara. O ne?
Bu seni düzeltmeye çalıştığım için.
Anam. Dudağıma maskara sürdü bu çocuk.
Evet.
Öyle mi?
Eren abi.
Onu izledim. Oha.
Bu ne? Ya senin ödünü alacağım.
Tamam, tamam bitti.
Tamam ben.
Dur bekle dur.
Far göze sür.
Ya hayır.
Son bir rutuş. Dur dur.
Hayır.
Ya dur.
Hayır.
Bak o çok saçma sapan oldu.
Hayır.
Çok saçma sapan oldu dur.
Çek elini.
Bu ne?
Ya hayır.
Senin yaptığın her şey saçma sapan oluyor.
Yeter artık.
Bu ne?
Evet arkadaşlar.
Şimdi sıra ben çalışıyor. Sen çek.
Ben ben temizlenip geliyorum.
Yalnız.
Ya bekle.
Bekle.
Temizlenmek yok.
Bu ne?
Temizlenmek yok.
Bu ne ya?
Hadi.
Geçeceksin. Şimdi Kerem'in ben
Kerem neyse ki sana kız geldi.
Yapmayın.
Evet bak.
Güzel yapacağım.
Çok güzel yaptım.
Yapmayın. Yapmayın.
Ya hayır.
Allah'ınızı severseniz.
Bak.
Allah'ınızı severseniz
Bak çok güzel yapıyorum.
Ya güzel yapıyor güzel.
yapmayın. Yapmayın. Yapmayın.
Kerem.
Sen bu seni tutuyordu, sen de gel bunu tut.
Yapmayın. Yapmayın. Allah'ını severseniz. Allah'ınızı severseniz yap. Ben bunu nasıl çıkaracağım? Allah'ınızı sevmiyorsunuz.
Çok güzel oldu.
Hayır. Ben bunu karartmaya çalışıyorum da o yüzden.
Ah, daha videoda.
Çıkmışız arkadaşlar.
Ben bu Kerem'e bornoz yapayım mı?
İmdat. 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 Bırakın beni.
Kerem tamam. Kerem eğer burnuna sürmezsen çok kötü olacaksın ve o yüzden.
Kerem dur.
İmdat.
Dur tamam. Bitti. Bitti.
Bir de ruj sür Sıla, ruj.
Hayır.
Tamam Kerem.
Hayır. Hayır.
Kerem bitti.
Sürme sürme, vazgeçtim, sürme Sıla, sürme Sıla.
Hayır. Hayır.
Tamam Sıla yapma.
Hayır. Hayır. Hayır.
Sıla yeter yeter yapma.
Hayır.
Evet arkadaşlar.
Ağlayacağım. Ağlayacağım.
Ya yaşasın kötülük. Sıla gel. Son bir yarışımızı. Yes. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Dişime niye sürüyorsun?
<laughs>